İnnehu min Süleyman ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Efendim videomuzun başlığında 40 gün içerisinde zengin eden dua dedik. Ya böyle bir şey olur mu? 40 günde nasıl zenginlik olur? Bunu ben söylemiyorum. İbn-i Ayyad rahimahullah söylüyor. O da kimden, nereden görmüş? Evliyaullah'ın, efendim büyük velilerin, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ömrü boyunca insanın rızkının artması için tavsiye buyurduğu en tesirli duaları bir araya getirdiğini görmüş Evliyaullah'ın. Ve demiş ki bu dua çok tesirli bir dua, 40 günde okuyanı zengin eder. Yani bunu okuyan kimse inanarak, iman ederek, rızkın Allah'tan geldiğine inanarak, bak ne kadar önemli. Şimdi bu rızık dualarını paylaşıyoruz ya, rızıkla duanın diyor ne alakası var diyor. Niye? Çalışmadan olmaz. Ya sanki çalıştın mı senin rızkını patron mu veriyor ya? He? Rızkı veren Allah değil mi ya? Asıl rızık Allah'tan istenir. Dua ettim yan gelip yatayım. Değil. Gayret edeceksin tabii ki de ama Allah senin gayretinle beraber bu duanın hatırı için sana yeni rızık kapıları açıyor. Buradaki duadaki mantık bu. Dua edeyim oturayım. Değil. Allah'ın sana yeni rızık kapıları açması için. Bol rızık kapıları açması için. İşte İbn-i Ayyad rahimahullah onun için diyor. Bu duayı okuyan 40 gün içerisinde ne olur? Zengin olur. Yeter ki inanarak oku. Ne zaman okunuyor peki bu? İmsak vakti ile sabah namazı arasında. Takvimlerinizde imsak yazar, bir de güneş yazar. O ara işte sabah namazı arası oluyor. Orada efendim o esnada bu dua 40 defa okunuyor. Ardından 100 defa da estağfirullah zikri yapılıyor. 40 gün geçmeden Allah dünyanın bütün imkanlarını bunu okuyan kimsenin ayağına serer diye bir müjde var. Biz de buradan inşallah şimdi ekrana verelim bu duayı. Ekranda görmüş olduğunuz bu duamız, görüyorsun değil mi abi ekranda?
Evet.
40 günde insanı zengin ediyor. Hadi bakalım istifade edelim. Sorun mu var İsmail abi?
Ben kaçırdım da hocam.
Kaçırdın. O zaman sen videodan izleyeceksin inşallah. 40 gün içerisinde insanı inşallah zengin eden bu duadan istifade edelim. Vesselam.